Merhaba arkadaşlar. Bugün ejderhanı, ejderhanı nasıl eğitirsin üçü nasıl bedava izleyeceğinizi göstereceğim. Ee, şimdi buraya geliyoruz. Arama, Google'a girip arama yapın, arama yapın diyorsunuz. Ejderhanı nasıl eğitirsin üç sinema diyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan ee, böyle şeyler falan çıkıyor. Gördüğünüz gibi en düşük bütçe yüz on altı lira diyor. Ama biz bedava izleyeceğiz. Filmi izle diyoruz burada. Geliyoruz. Burada film modu altı diye bir, e, bir şey, bir site var işte. Bu siteye tıklıyoruz. Burada Türkçe dublaj var, fragman var, Türkçe altyazılı var. Bir reklam çıktı. Reklamı geç, reklamı geçsin. Size göstereceğim. Reklamı geçtik. Hayır dedim. Başladım. Şöyle. Yan çevrilsin. Gördüğünüz gibi bir saat kırk dört dakika. Yani buradan bedava izleyebilirsiniz.
Yahu beni yemek istiyorlar galiba. Ve sonuçta bayağı lezzetli olduğum kesin.
Görüntü kalitesi iki bin yüz altmış bir.
Hıçkı, konuşabilir miyiz? Bak yürüyüşüne bakıyorum da...
Görüntü kalitesi kaliteli.
Topallama, evde kalırsın.
İzleyebilirsiniz yani. Böyle izleyebilirsiniz. Bunu izlerken içime değişik kötü bir his geldi. Spoiler'ı arkada falan pusu musu hep sinirim bozdu. O yüzden atlatarak izledim ama e, atlatarak izlemeyeceğim. Böyle bedava izleyebilirsiniz. Bu arada bu iPhone'da falan geçerli mi bilmiyorum. Ben Android'den Android'den yapıyorum. Android, Android işte her neyse böyle oluyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.